Evet efendim, herkese merhaba. Bugün YouTube ve sizler için küçük ama kendim için hoş bir videoyla, çok büyük olmasa da hoş bir videoyla karşınızdayım. O da evet efendim, ben de eksik kalmadım ve gittim bir Switch 2 aldım. Normal şartlarda aslında birazcık ne zaman alacaktım? Temmuz gibi alacaktım ama makul, düşündüğümden daha makul fiyatları burada bulabildiğim için çok da beklemek istemedim ve Switch 2'ye kavuşup birazcık içerik üretmeye başlayayım istedim. Yani herkes için Switch 2 şu anda direkt çıkar çıkmaz alınmalı bir şey mi? Onu ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Bu videoda şimdi birazcık kutumuzu açacağız. Benim böyle bir kameralı setup'ım yok ama içinden neler çıkıyor bakacağız. Sonra işte Switch 2 ile ilgili nasıl içerik planları düşünüyorum, neler yapmayı düşünüyorum bireysel zamanda, biraz onlarla ilgili konuşacağız. Siz de yorumlarda bana katılırsınız. Şimdi kutuyu açalım efendim. Evet, zaten zibilyon tane kişi açtı şu an kutuyu. Böyle bir kutusu var Switch 2'nin. Şöyle standını da görüyoruz. Açalım bakalım içinden neler çıkıyor. Yanımda Switch 1'im de duruyor. Bu sırada bunun yanında bir ekran koruyucu aldım. Bir tane de tatlış bir kap aldım. Switch 1 için de böyle bir taşıma kabım vardı. Çok sert değildi. Bu bir tık daha sert. Hoş, böyle Mario yeleği giydirilmiş bir havası var. Hani ne kadar dayanır bu, yıpranır mı bilmiyorum ama fena değil. Fena değil. Kutuyu açtığımızda böyle bir üçlüyle karşılaşıyoruz. Bunları şimdi tek tek bir çıkartalım. Joy-Con'lar. Joy-Con'lar nasıl hissediyor merak ediyorum. Ben handheld olarak çünkü çok sevmiyordum Switch'te oyun oynamayı. Oynadım bu arada, oynamadım değil ama bir yandan çok da bayılmıyordum. Evet, güzel bir hissiyatı var gibi. Böyle elinizden çok kaymıyor. Analoglar birazcık şey, nasıl söyleyeyim, biraz gevşek hissettiriyor. Çok sıkı analoglar değil. FPS falan oynarken yine sıkıntı yarattıracak bir histe açıkçası. Ama buranın şu tepe kısmının birazcık daha çıkıyor olması bunu ele daha oturur yapmış. Böyle tutması bir tık daha rahat. Hemen şununla da bir şöyle karşılaştırırsak daha büyük. Bunu tutması bir tık daha zor. Şu tepedeki şey işine yarıyor onun, yani daha iyi tutulması için. Bunu hakikaten iyice küçülüyor eliniz. Bu ele biraz daha rahat oturuyor. Daha rahat oynanabilir gibi. Onun dışında tabii ki tabletimiz var. Üstünde bir koruma olduğundan bahsediyorlardı. Bakalım öyle bir şey var mı gerçekten? Çok hissedemiyorum. Onu çıkarmayayım falan diye bayağı muhabbet olmuştu. Şu an öyle bir durum yok gibi. Şöyle monitörden yansımamı görebilirsiniz. Bakalım, evet. En merak ettiğim şeylerden biri, herkesin merak ettiği bu takma çıkarma olayları nasıl oluyor? Tatmin edici oluyor mu? Evet. Oluyormuş.
Bayağı güzel oturuyor. Şu arkaya basarak da çıkartabiliyoruz. Sesi de bir duyalım. Herkesin dediği gibi bu bayağı sağlam. Şu mesele hiç oynamıyor. Arkaya basarak da çok rahat çıkartabiliyorsunuz. Çok daha iyi olmuş. Çünkü ben mesela dün akşam da büyük hakikaten. Dün akşam da bir Switch 1'e bakıyordum. Bir şeyler oynayayım diye. Ve şunu şöyle takmak daha sıkıcı geliyor hakikaten. Tık sesi güzel ama şurası hep bir oynar. Hatta sesini bile duyabilirsiniz. Şimdi bu 7 senelik konsol benim. Çıktığı zaman almıştım. Belki 7,5 sene ne kadar olduysa. Ve artık yani şöyle tutarken bazı oyunlarda şey oluyordu. Bu aslında yerinden çıkıyordu ve temassız olmaya başlıyordu. Bir şöyle tık yapmam gerekiyordu. Bunda hiç öyle bir şey olmayacak gibi. Tabii bu da yani dediğim gibi ilk çıkış konsol çıktıktan bir ay sonra falan almıştım. O yüzden normal bir drift olmuştu bu Joy-Con'larda ama sadece bunda olmuştu. Onu yaptırmıştım. Driftini yaptırdıktan sonra daha sıkı oldu bu arada. Bu analog. Daha iyi <laughs> hissettiriyor. Bu daha gevşek mesela. Bunu tercih ederim aslında. Hakikaten de siyah olması kötü bir seçim olmamış. Tabii bunun çok daha farklı renkleri çıkacaktır ve hani ne ölçüde olacak renkler? İçi farklı, dışı farklı renkler mi olacak, ne olacak? Böyle kendine sanki ekstradan fazla controller yapabilmek için opsiyon çıkarmış gibi duruyor Nintendo. Hani buraya da bir ekstra bir renk döşeyerek sanki 2-3 farklı renge sahip bir joy-con çıkabilir gibi duruyor. Gerçekten oturması çok iyi olmuş. Evet, burada bir Mario Kart şifresi var. Onu göstermeyeceğim tabii ki. Bir HDMI kablomuz var. 2.1 olması lazım. Tabii ki bir de ne işe yarıyormuş şunlar tam anlamadım. Yani strap için aslında da mouse olarak kullanmada da biraz işi kolaylaştırıyor sanırım. Bunu takarken biraz zorlandım. İlk başta bunu alttan böyle geçirip sonra takmak gerekiyor. Böyle olduğunda strap'i takıp bir de mouse olayını şu an gösteremeyeceğim size ama evet. Rahat kayıyor gibi. Peki bacağımızda kayıyor mu ona bir bakalım. Evet. Bacakta da kayıyor olabilir. Şortum biraz kısa. Üstümde de güzel güzel kayıyor. Artık her yerde mouse'unuzu kullanabilirsiniz. Herkesin konsolunun önünde tabii ki masa olacak diye bir şey yok. Bunun çıkışı da güzel olmuş. Rahatlıkla çıkabiliyor. Power kablomuz, adaptörümüz daha doğrusu. Kablomuz burada.
Aynen, bu da klasik gripimiz. Hemen bir bakalım. Bunu rahatlıkla takabiliyoruzdur muhtemelen. Rahatça girdi. Güzel. Birazcık daha rahat, daha iyi ele oturuyor Switch 1'e göre. Daha büyük olduğu için. Ben çok kullanmadım açıkçası bunu Switch 1'de. Çünkü benim hali hazırda bir Pro Controller'ım var. Çok çok da seviyorum. Bayağı memnunum. Pro Controller 2'yi de alacağım. Şimdi yani kısa bir süre sonra şey almayı planlıyorum. Bir 512 ya da 256 GB'lık bir SD Express kart. Normal kartları çünkü desteklemiyor, biliyorsunuzdur belki. Express olması gerekiyor. Bir de Nintendo Switch Pro Controller 2'den almak istiyorum. Özellikle arkasında tuşlar olduğu için hiç öyle bir kontrolörüm olmadı. Nasıl hissedeceğini merak ediyorum ama bu da çok iyi bir controller. Hatta uzun süre PC'de bunu kullandım. Çok çok başarılı. Size de tavsiye ederim yani. Switch'iniz varsa er ya da geç bunu almanız oyun kalitenizi bayağı bir arttıracaktır. Yani televizyonda oynuyorsanız. Ve tabii ki de dokumuz geliyor. Dokumuz çok daha şişman. Özellikle arkadaki fanlarından dolayı tanıtılırken bu şişmanlığını vurgulamışlardı. Burada tepeden açabiliyorsunuz bunu. İlginç. Ben de şimdi ilk Switch olduğu için bu böyle kapak çıkmıyor. Böyle çıkması biraz daha rahat olmuş gibi aslında ve LAN kablosu girişi de var. HDMI adaptör ve LAN kablosu. Bir de ilk doka bakalım. İlk doka baktığımızda daha minik kalıyor ve dediğim gibi bendeki ilk versiyon olduğu için diğerlerinde değişiyordur ama böyle. Şunları da böyle karşılaştırabiliriz. Hakikaten bir <laughs> boyut farkı var. Muhteşem kameramla şöyle göstereyim size. Bir de konsolların boyutlarına bir bakalım yan yana. Boyut farkı gerçekten de muazzam. Yamuk yamuk yumuk tutuyorum ama gerçekten bayağı bir büyümüş. Elde nasıl bir konfor olacak zaman içinde göreceğiz. Şu standına bir bakalım, ona bakmadım. Güzel. Çok daha sağlam. İlkine göre hissiyat. Şimdi ince durduğu için biraz tırsıyor olabilirsiniz ama sert bir şey var ve eminim ki güzel olacaktır. Şimdi burada altta bir USB girişi var. Üstte bir USB girişi var. Kulaklık girişi de var. Güzel. Gayet iyi hissettiriyor. Göreceğiz, büyükmüş hakikaten. Böyle bir widescreen gibi bir hissiyatı var. Bir de şunun içine bakalım son olarak.
Burada bir oyunları saklama kısmı var. Bunu böyle kaldırabiliyorsunuz. Oraya Switch geliyor. Belki buraya da Switch geliyordur. Yani hoş bir kap. Gayet sevimli. Evet, sonra da bunu bir takacağım. Bakalım ekranımız çizilmesin. Ve evet, Switch 2 ile ilgili planlarım neler? Tabii ki de hemen yayınlara başlayacağız. İlk etapta tabii ki Mario Kart'a bakacağım. Çok istemesem de biraz karıştırmak için ve içerik olsun diye canlı yayına da bakmak adına Welcome Tour'u alacağım. 10 dolar bir şeydi sanırım. Artık alacağız, el mahkum. Bunun dışında bana bir Hitman 2 kodu geldi Switch için. Ona bir bakmak istiyorum. Çok met etmiyorlar o versiyonu ama ona da bir canlı yayında bakarız bence. Hitman 2 mi dedim lan? Onun dışında Hitman'in bir key'i geldi bana, World of Assassination. Ona bakacağız. Fast Fusion diye bir oyun var. Switch ilk çıktığında en iyi oyunlarından biri Fast RMX'ti. The Tourist diye bir oyun vardı. Onun yapımcılarının bir oyunu. Bu sefer de Fast Fusion'ı çıkardılar. Notları da gayet yüksek. 60 FPS Wipeout tadında bir oyun, 4K. Ona bir bakacağım. Kontrol etmek adına çok fazla oyun yok malumunuz. Bunun dışında tabii ki GameCube oyunları var. F-Zero, Zelda Wind Waker, Soul Calibur 2 var. Yani mükemmel oyunlar mı? Yani Soul Calibur'un 4'ünü falan oynadım. 2'yi oynamadım. O açıdan güzel aslında. F-Zero'da çok methedilir ki bir yandan aslında Fast Fusion'da F-Zero'nun böyle devamı gibi. Demin Wipeout dedim ama Nintendo penceresinden baktığın zaman direkt F-Zero devamı gibi. F-Zero'nun çok uzun süredir yeni bir oyunu gelmiyor. Nintendo hayranları merakla bekliyor. Belki Switch 2'de gelir. Bunun dışında tabii ki geriye uyumluluk testleri yapacağım. Neler oynayabilirim, onların biraz listesini çıkarmaya çalışıyorum. Tabii ki de oynayacak oyunların başında Zelda Breath of the Wild ile Tears of the Kingdom geliyor. Ben Breath of the Wild'ı bitirmedim arkadaşlar. Yani her yıl 10 saat oynayarak böyle 80-85 saatlik bir vakit geçirdim başında. Son boss kaldı bir tek. Ganondorf'a gidince bitecek. Ona da mutlaka yayında bakarız. Ve Tears of the Kingdom'u da muhtemelen hemen ardından başlarım. Böyle 60 FPS 4K Zelda oynamak istiyorum. Breath of the Wild'ı da çok geç çözdüm ben. Zor bir oyun. Yani genel olarak ben Zelda'larda çok zorlanıyorum zaten. Ocarina of Time'a başladım bayram tatilinde. Acayip zorlanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunun dışında Bayonetta 3 60 FPS oldu. Onda da 3 bölüm oynamıştım. O yüzden tam vakti aslında Bayonetta 3'e bakmamın. Bunun dışında elimde zaten bir sürü oyun var. Tek tek bakacağım işte neler gelişmiş, neler olmuş. Biraz internetten de yardım alarak canlı yayında da hep beraber bakıp bunlarla ilgili ayrı ayrı videolar yapacağım. İşte bir hafta vakit geçirdikten sonra da nasıl bir ilk izlenim bıraktığını bende de paylaşacağım sizle. Muhtemelen bir Mario Kart videosu da ayrıyetten gelir. Şimdilik planlarım bunlar efendim.
Ama Nintendo Switch şu anda ilk anda alınması gereken bir şey mi yani Switch severler için ya da konsol almak isteyenler için? Eğer yani fiyatı belli sonuçta. Official fiyatı zamlandı çıkar çıkmaz konsol. Belki biliyorsunuzdur. Mario Kart'lı 42, normal şartlarda yani Mario Kart'sız 40 gibi. Aslında yani ortalama 25 bine falan bulunabiliyor olması lazım. Fiyatlar da yakın zamanda düşecek gibi. Çünkü dışarıdan baktığınız zaman Nintendo Switch 2'nin çok büyük bir stok problemi yok gibi duruyor. Bir yandan da büyük rekorlar kırdı. 4 günde 3,5 milyon sattı gibi çılgınca bir satış rakamına ulaştı. O yüzden ben bu ilk başta fiyatının yüksek tutulmasından sonra etrafta çok daha makul fiyatları bulabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden çok yani aşırı meraklı değilseniz biraz bekleyin. Zaten Mario Kart dışında bir oyun yok. Ben aslında en çok Donkey Kong Bananza'yı bekliyorum tabii ki. Temmuz'da çıkacaktı o da. Temmuz'un ortalarında falan çıkacaktı. Onu çok merak ediyorum. Ondan sonra da şimdilik bir şey gözükmüyor ama muhtemelen bir ay içinde bir Switch 2 Direct yapacak Nintendo ve yakın zamanda yıl sonuna doğru en azından çıkış yapacak 1-2 oyun daha göstereceklerdir diye tahmin ediyorum. Çok devasa şeyler olmasa da bir şeyler sunacaklardır. Zaten Metroid Prime de var. Hem Switch'e hem Switch 2'ye çıkacak 4. oyun. Onun remaster'ını bitirmem <laughs> lazım aslında benim de. Belki 2-3 HD'yi çıkartırlar. Onun dışında Wind Waker da Wii U'da var bende aslında. O yüzden oynayacaksam o versiyonunu oynamam daha iyi olur. Kendimce bir meşgale buldum. Güzel bir liste yaptığımı düşünüyorum. İşte GameCube oyunları olsun, bu saydığım eShop oyunları olsun, Hitman olsun. Bir de eski oyunlar olsun. Yani başında vakit geçirebileceğim bir şey. Teknik olarak nasıl olduğunu merak ediyorum. Elde nasıl hissedeceğini merak ediyorum kontrolörlerin. Bakalım eShop ne kadar gelişmiş. Onu göreceğiz, onu merak ediyorum. eShop hızlandı mı? Çünkü artık kullanılamaz bir hale gelmişti. Rezalet bir hızı vardı. Bu tür şeylerle ilgili denemeler yapıp en kısa sürede bir video daha çekeceğim. Dediğim gibi gözünüz kanalda olsun. Bu hafta biraz Switch canlı yayınları gelebilir. Ya bir tane ya da iki tane canlı yayın olur diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar efendim. En kısa sürede görüşmek üzere diyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve canlı yayınları takip etmeyi unutmayınız efendim. Şimdilik benden bu kadar. Behmo 2025.